Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz sıcak çorba ve ekmek ikramı vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri her gün ortalama 1000 vatandaşa ücretsiz çorba ve ekmek ikram ediyor. Ekipler Antakya'daki Hatay Büyükşehir Belediyesi çorba evinde pişen ve her gün farklı bir çeşidin çıktığı sıcak çorbayı Hatay halkına ulaştırmanın mutluluğunu yaşıyor.
Abi kap bekleyeceksin abi biraz.
Ne oldu?
Kap bekleyeceksin bak gelenler var. Ya da al bunu, al bunu bir kenara.
Hafta içi sabah saat 7'den itibaren dağıtımına başlanan çorbaya öğrenciler ve vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor.
Hoş geldiniz.
Kış mevsiminin yaklaşması ve havaların soğumaya başlamasıyla daha da anlam kazanan çorba ikramında hijyen kurallarına büyük önem gösteriliyor.
Evet, burada çöp bırakmıyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ücretsiz sıcak çorba ikramının yakın zamanda mobil araçlarla şehrin farklı noktalarında da uygulanacağını ifade etti.
Bırak.
Bak hele. Bırak kalsın oradaymış olmaz.